Bir de kudurma, bir de üstünlük kavgaları hep.
Turgut Bey yok muydu? Turgut Bey yok muydu aşağıda yanına?
Yetmiyor. Hep kavga. O ona üstünlük, o da yavrum küçük. Bak. Bak. Hale bak. Ne anne?
Turgut Bey yok muydu?
Turgut Bey burada, Mükerrem Hanım'ın dizileri varmış.
He?
Dizilerini seyrediyormuş, inmedi dedi.
Herhalde var laptop.
Herhalde canım, televizyon ya tekrarlarını veriyor ya.
Ha, cumartesi pazar ona.
Tabii bugün cumartesi pazar oradandır. Bizde bugün ne var şimdi? Şey var. Neydi kız yemeğin adı?
Yemeğin mi?
Ha, yaptığımız yemeğin.
Engin. Yavrum, geldin mi sen?
Ne zaman ısıracaksın şelaleyi?
Söyleme öyle ona. Aydın geldi.
Korkma anne, sen niye korkmuyor? Yoğurttan istiyor. Şila çabuk yukarı çık.
Ne vereyim mi? Yoğurt vereyim mi var?
Kadını korkuyor senden artık.
Var mı? Vereyim mi?
Ne zaman ısıracaksın şelaleyi?
Deme, belki de anlıyordur.
Anlıyor. İşte söyler, zamanını biliriz. <laughs>
Aydın'ım yoğurt var, vereyim mi?
Yok hayatım.
Buzdolabının dışında.
Ben sana tasını da getireceğim.
Ne tası?
Ulan sefer taslarıyla yemek şey yapıyoruz, alıyoruz ya.
Burada gel ye.
O da olur. Ha, burada yerim, tamam.
Ben sana diyorum ne taşıyorsun?
Doğru. Herhalde, herhalde. İyi. Bir de çantaya gir derhal, gidiyoruz. Gir, gir, gir. Şila gir içine. Aferin, gir kızım, aferin. Akıllı kızım, aferin. Aferin. Ha, tamam.
Çıkıyor.
Çıkıyor, girer. Hadi gidiyoruz. Çantada taşıyayım, çok ağırsın. <laughs> Oo, güzel kızım benim.